Evet, hepiniz hoş geldiniz. Hucalara Gittik kanalında. Bugün temelden matematiğe başlıyoruz. Toplama çıkartma işlemleriyle başlayacağız. Şimdi kalemimizi alalım. Şimdi temel olarak başlayalım. En küçük sayımız kaç? 0. Artı 0. Şimdi 0 ve 0. Elimizde 0 elma var. Bir tane daha 0 elma var. Elimizde ne kalır? Hiçbir şey. Yani 0 artı 0 eşittir hiçbir şey. Şimdi atıyorum. Bende bir armut var. Yazalım. Bir armut. Sonra Hüseyin'de de bir tane armut var. Artı bir armut. Yalnız parantez içerisinde gösterelim Hüseyin'in olduğunu. Karışıklık çıkmasın. Şimdi Hüseyin ne yapıyor? Armutunu bana veriyor. Bende kaç armut oldu? Zaten bir tane armutum vardı. Hemen şöyle bunu yapmanın kolay bir yolu var. Şöyle alt alta yazıp toplama yapıyoruz. Bir tane armut, bir tane armut topladım. Kaç yaptı? Kadrajdan çıkmayalım. 2 armut. Tamam. Bu da böyle. Yani 1 artı 1 de 2. Şimdi gelelim iki basamaklılara. Hüseyin manyak herif gitmiş 11 tane armut almış. Ayı olayı. Bende kaç tane 11 bende kaç tane armut var? Bende de 14 olsun. 14 yazdım. Abi bu ne? Ben bunu nasıl akıldan toplayayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Benim 10 parmağım var. Dolayısıyla bunu aklımdan yapamam. Buraya yazıyorum 14. Buraya da yazıyorum 11. Topla diyorum. Şimdi 4 ile 1 topladım. 1, 2, 3, 4, 5 yaptı. 1 ile de 1 topladım. Zaten bu basit. Burada ya da yazmıştık. Sınavlara görmeden önce bu arada bu işlemi yazın. Bu işlem önemli, temel bir işlem. 25 yaptı. Tamam. Şimdi çıkartmayı göstereyim kısaca. Şimdi iki tane elmam var benim. Hüseyin'in de bir tane elması var. Ben şimdi iki elmamın, bir saniye. Ha. Arkadaşlar hemen düşünmemizi verin. Çıkarma işlemlerinde ben de zorlanıyorum çünkü. Ha, şimdi benim iki tane elmam var değil mi? Ben bunların bir tanesini Hüseyin'e verdim. Hüseyin de abi gözünü seveyim verdi. Ben de acıdım verdim, çocuk doysun sonuçta. İki tane vardı. Bakın 2. Biri gitti. Kaç kaldı? Bir kaldı değil mi? 1. Şimdi 1. Yani bir elmamız kaldı. Tık çıkartma biraz daha kolay. O zaman direkt çıkarma işlemine geçiyoruz. Şimdi şöyle 14 Eksi 11. Ne oldu? Tekrar aynı iş yaptığımız gibi alt alta yazıyoruz bunları. 4'ten 1 çıkarttım. Kaç oldu? 3 oldu. 1'den 1 çıkarttım. Şimdi 1'den bir tane 0 oldu. 0, 3. Yani bunun cevabı sonucu 0,3. 0,3 tamamdır. Şimdi bir tane daha iki basamaklı çözelim. Sonra bu dersimizi burada bitireceğiz. 11'den 16 çıkaralım. Şimdi 1'den 6 çıkmaz. O yüzden bu ikisini atın direkt. 1'den 1 çıktı kaç? 0. Tamam, bunun cevabı neymiş? Demek ki 0'mış. Evet, toplama çıkarma dersimizin sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirimleri açıp verginizi ödeyin. Sonra şey.